Pokerin sırlarını açığa çıkarıyoruz. Rakiplerinizi alt etmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Poker sadece bir oyun değil, zeka, strateji ve sinir savaşı. Gökhan'ın mekanında pokerin yetenek ve sosyal eğlencesini kutluyoruz. Arkadaşlarınızla bağlantı kurun, zihninizi geliştirin ve dağıtılan her elin heyecanını yaşayın. İster deneyimli bir profesyonel olun, ister yeni başlıyor olun, topluluğumuz sizi bekliyor. İpuçları paylaşın, yeni stratejiler öğrenin ve pokeri bu kadar özel kılan dostluğu deneyimleyin. Her oyunun kendinize meydan okumak ve başkalarıyla bağlantı kurmak için bir şans olduğu Gökhan'ın mekanına katılın. Yeteneklerinizi test etmeye hazır mısınız? Haydi oynayalım.